TV111'den herkese merhaba. Cam Kulübeden de bugün Kudüs ve Filistin başlıklarını konuşacağız. Ahmet Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Geçtiğimiz bölüm Yahudilik ve İsrail başlıklarını konuşmuştuk.
Evet.
Aslında tam olarak da bitmiş sayılmazdı o bölüm. Bugün ama oraya dönmeden önce sizin yakın bir geçmişte yaptığınız Kudüs ziyaretinizle başlamak istiyorum. İsterseniz bize izlenimlerinizi aktarırsınız. Kudüs nasıl bir yerdi?
Evet. Kudüs'e yaptığımız yolculuk tabii ki belli bir gerginlikle başladı. Çünkü İsrail herhangi bir devlet değil. Belirsizliğin ve keyfiliğin her an sizi bulabileceği, bulduğunda da kolaylıkla koruma bulamayacağınız, dolayısıyla tacize maruz kalabileceğiniz bir ülke görünümünde. Bu yüzden genel olarak bir tedirginlik olmakla birlikte yine de bu yolculuğa başladık. Yolculuğa başlarken zaten havaalanında karşılaştığımız normal dışı güvenlik uygulamaları kendisini göstermiş oldu. O gerginliğin sebebinin karşılıksız olmadığını gösteren bir durumdu bu. Sonuç itibariyle İsrail'deki tek havaalanı olan Tel Aviv'deki Ben Gurion Havaalanı'na indiğimizde yine o güvenlik uygulamasına maruz kaldık. Sonuçta İsrail'e giriş de izinle, çıkış da izinle, bu vizeyle doğrudan bağlantılı olmayan bir durum. İsrail'e girdikten sonra bagaj kısmına doğru yürürken bizi bir sergi bekliyordu. O sergi Siyonist Kongre'nin 120. Yılı dolayısıyla kurulan bir sergiydi. Görsellerle desteklenen ve Filistin topraklarına Yahudi göçünün organizasyonu, yerleşimlerin oluşturulması, eğitim faaliyetleri, ekonomik faaliyetler, sonuçta İsrail'in kurulması ve sonrasındaki gelişmeler Siyonizmin sonsuz bir ve bitmeyecek, ebedi bir ideal olduğunu ifade eden bir slogan eşliğinde sunulmaktaydı. Gerçekten Siyonizm, Kudüs'e eş anlamlı olarak kullanılan Siyon Dağı'nda bir gün buluşma idealini ifade eden ve bütün Yahudiler için Siyon Dağı'nda bir araya gelebilecekleri bir toprak tahayyülünü öne çıkaran seküler bir ideoloji olarak ortaya çıkmış ve başlangıçta aslında dindar birçok Yahudinin de karşı çıktığı ve eleştirdiği bir siyasi hareket olarak belirmişti. Nitekim Osmanlı Yahudileri Siyonizme yakın durmamışlar ve ilgi göstermemişlerdir. Ancak Siyonizm esas itibariyle Yahudi toplumunu Avrupa'dan ihraç etme ve Müslüman toplumların içerisine taşıma amacına dönük olarak kurgulanmış, buna uygun olan bir ideoloji olarak zaman içerisinde dindar ya da seküler Yahudilerin çoğunluğunu içine alan ve neticede İsrail'in kuruluşunu sonuç veren bir ideoloji olarak son derece önemli. İsrail'in dolayısıyla Siyonist ideolojinin üzerinden gelişen Yahudi Ajansı'nın organize ettiği göçlerle Filistin topraklarının temellükü ve sonrasında da zor kullanılarak orada devletleşme ile sonuçlanan bir süreci bize ifade ediyor. 1948'de İsrail adıyla bir devlet kurulduğunda aslında bunun Yahudiler açısından dini değerleri temsil eden ve dolayısıyla da zoru değil hukuku üstün tutan bir devlet olması belki beklenebilirdi. Dini nitelikli sonuçta Yahudi tanrısı da olsa Allah'la ilişki kuran, dolayısıyla dini bir nitelik taşıyan ama aynı zamanda seküler ve demokratik olma iddiasında olan bir devlet karşımıza çıktı. Ama kuruluşunda 750 bin tane Filistinlinin mülteci haline geldiği ve dolayısıyla birçok devletin kuruluşunda savaş elbette olabilir ama bu savaş güçlünün zayıfı temellük ettiği ve tahakküm ettiği bir savaş olarak ortaya çıktığı için farklı bir savaştır. Dolayısıyla İsrail'in kuruluş hikayesi zaten hukuk ve ahlak dışılığın tecessüm ettiği bir nokta olarak, bir tarihi kesit olarak karşımıza çıkıyor. Bu açıdan Kudüs'e girdiğimizde, Kudüs'ün bizde meydana getirdiği ya da hatırlattığı çağrışımlar açısından düşündüğümüzde Kudüs öncelikle bize güçten uzaklaşmayı, ilahi olanla temas ettiğimiz noktaları öne çıkarmayı, dolayısıyla kutsiyeti hatırlatan bir şehir. Bu anlamda ister Yahudi, ister Hristiyan, isterse Müslüman algısında olsun, Kudüs'ün esas itibariyle kutsiyet kavramı üzerinden karşılık bulan, onu temsil eden, bu yüzden de ilahi olanın yeryüzündeki görünümü olarak değerlendirilmesi gereken bir şehir olmakla birlikte, yeryüzündeki bugünkü görünümünün Yahudi tahakkümü altında aslında zulmün yaygınlaştırılarak kurumsallaştırıldığı bir yer olması olgusuydu. Dolayısıyla Kudüs'te karşılaşmamız bizim kutsiyetten uzak, kaba bir gücün temellük ettiği, işgal atmosferini sonuna kadar soluduğunuz her defasında buranın hakimi benim, burası benden sorulur algısını pekiştirecek davranış biçimleriyle ya da hareket tarzlarıyla İsrail polisi ve askerinin boy verdiği ve Mescid-i Aksa'nın çevrelenerek Müslümanlara lütfen izin verildiği bir tabloyla karşılaştığımızı söylememiz mümkün.
Geçtiğimiz programın sonunda bir Seküler milliyetçi ideoloji olarak Siyonizmin Yahudilikle arasındaki farkı belirginleştirmiştik.
Evet.
Fakat bu programda da şöyle bir başka konuya değinmemiz herhalde yerinde olur. Antisiyonizmi, antisemitizmle karıştırmak da yaygın bir hareket olarak gözümüze çarpıyor.
Evet.
İsterseniz antisiyonizm nedir, antisemitizmden neden farklıdır? Bunu konuşalım.
Aslında Siyonist ideolojinin kendisi ırkçılığın bir türü olarak görülmüş ve 1975'ten sonra da BM tarafından da Birleşmiş Milletler tarafından da bu şekilde değerlendirilmiştir. Ancak zaman içerisinde hem Birleşmiş Milletler bu kararından vazgeçmiş hem de Siyonizm giderek normalleşen bir ülkü görünümünü almıştır. Gerçekte Siyonizmi Yahudi ırkçılığı olarak değerlendirmek mümkün ama bu doğrudan Yahudiliğin kendisi ya da Yahudi toplumunun kendisi değil. Çünkü Siyonizm olmadan da Yahudilik vardı. Yahudilerin bir günkü Filistin'e dönme idealleri Siyonizm öncesinde de vardı. Dolayısıyla bunu Siyonizmle doğrudan ilişkilendirmemiz doğru olmaz. Aynı zamanda Yahudilerin Mesih inancıyla bağdaşmayan bir ideoloji olarak karşımıza çıkar. Bugün İsrail'in varlığına devlet olarak karşı çıkan Ortodoks Yahudilerin İsrail'in varlığını ilahi iradeye bir müdahale ve Mesih'in gelişini geciktiren bir eylem olarak değerlendirmeleri de bunun bir örneğidir. Bu açıdan bakıldığında Siyonizm Yahudilikle özdeş kılınabilecek bir ideoloji değildir ya da bir bakış açısı, yaklaşım değildir. Siyonizm Yahudilerin belki çoğu tarafından seküler ya da dindar zaman içerisinde desteklenen bir ideolojiye dönüşmüş olsa da doğrudan Yahudiliğin kendisiyle özdeşleştirilemez. Dolayısıyla her Siyonist genelde Yahudidir. Hristiyan ve Siyonistleri istisna tutarak bunu söyleyelim. Ama her Yahudi Siyonist değildir. Siyonist olmak durumunda değildir ve öyle de değildir. Bu ikisini birbirinden ayırmak gerekir. Burada bununla yakından ilişkili bir diğer kavram da elbette antisemitizmdir. Antisemitizm de çok geniş bir kavramlaştırmadır ve Semitik olan bütün toplulukları ya da inançları ifade eder. Bu da Yahudiliğe has bir şey değil aslında. Müslümanları da sonuçta içine alır, özellikle Arapları. Çünkü onlar da sonuçta İsrailoğullarıyla akraba bir topluluktur. Sami bir topluluktur. Bu anlamda bakıldığında mesela Nazilerin antisemitizmi aslında İslam'a dönük de bir karşıtlığı içerir, Araplara dönük de bir karşıtlığı içerir. Ancak bu öncelikle Yahudilere dönük olduğu, Yahudiler Almanların yaşadığı toplum içerisinde var oldukları ve Avrupa'daki diğer topluluklarda yaşadıkları için öncelikle Yahudi problemi üzerinden kendisini yansıtmış olmakla birlikte İslam'ı da içeren bir ötekileştirme ve dışsallaştırma anlayışına sahiptir.
Bunu bu tarafa koyarak şunu söyleyelim. İsrail kurulduktan sonra küresel Siyonist propaganda makinesi çok güçlü bir şekilde İsrail'in uyguladığı zulüm politikalarını, terörü normalleştiren ve gündelik hayatın bütün kılcallarına yayan maddi ve manevi işkence şekline dönüşen ayrımcı politikaların eleştirilmesini antisemitik, dolayısıyla ırkçı bir niteliğe taşıma çabasını çok güçlü bir şekilde sürdürdüğünü görüyoruz. Evet, bu açık bir yalanı dayalı propagandadır ve bu propaganda İsrail'e dönük eleştirileri antisemitik olarak etiketleyip ırkçılık parantezine alma eğilimindedir. Batı'daki yaygın anlayışın İslam dünyasında karşılığının olmaması, bugün İsrail'in doğrudan uyguladığı politikalardan en olumsuz şekilde etkilenen Müslümanların bile bu ayrımın farkında olarak İsrail'e dönük politikaları eleştirmesi muhtemelen Siyonist propaganda makinesinin hoşlanmayacağı bir durumdur. Elbette Müslüman dünyada zaman içerisinde antisemitik olarak nitelenebilecek yaklaşımlar uç vermiştir. Bu olumlu görülebilecek bir durum olmamakla birlikte anlaşılabilir bir durumdur. Çünkü İsrail kendi içerisinde biriciklik taşıyan bir tecrübeyi temsil etmektedir. Düşünün, Birleşmiş Milletler'in kararlarının hemen hiçbirini tanımayan, istediği zaman istediğini yapabilen, istediği araçla kendisini ifade edebilen, herkese saldırabilecek olan, her türlü araçla saldırabilecek olan, bunu istediği zaman istediği şekilde kendi güvenlik tanımlamaları üzerinden yapabilen bir devletle karşı karşıya. Böyle bir devlet, devletler arası toplumun bir parçası olamaz. Çünkü hiçbir hukuk normuyla kendisini bağlı saymayan, her zaman normal dışılığı normal parantezi içerisine alabilecek bir devletle karşı karşıyayız. Böyle bir devletin politikalarının eleştirilmesinin antisemitik bir parantez içerisine alınmaya çalışılması sonuç itibariyle bu devletin aslında milletler arası topluma varsa öyle bir şey uyguladığı büyük bir yıldırma siyaseti olarak değerlendirilmek durumunda.
İsterseniz tekrar Kudüs'e dönelim. İsrail Devleti'nin kuruluşundan önce Kudüs dediğimiz topraklarda üç dinden de topluluklar bir arada yaşıyorlardı. Ve Kudüs bu üç dinin mensupları adına da kutsal bir şehirdi. Bu kutsallığın nereden geldiğini bu üç din özelinde konuşalım isterseniz. Yahudilik neden Kudüs'e kutsal bir şehir olarak bakıyordu? Hristiyanlar için Kudüs'ün kutsallığının kaynağı neydi? Ve biz Müslümanlar Kudüs'ü neden kutsal görüyoruz?
Evet. Sonuçta şöyle bir durumla karşı karşıyayız. Hz. İbrahim soyundan gelen İsmail ve İshak. Beni İsrail, Yakup Aleyhisselam'ın soyundan gelen ve Beni İsmail, Müslümanlar, sonuçta Arabistan'da yaşayanlar ve Filistin'de yaşayan topluluklar olarak, kardeş topluluklar olarak değerlendirilebilecek bu topluluklar tarih içerisinde farklı bir serencama sahip olarak bugüne kadar geldiler. Kudüs açısından değerlendirdiğimizde şu açık tabloyu görüyoruz. Yahudiler Kudüs'e hakimken Kudüs onlar açısından kendilerine has kılınmış, sadece onların hakimiyetinde olan topraklar olarak görülmüş ve sonuç itibariyle Mesih'in krallığının kurulacağı ve Yahudilerin hakim olacağı bir coğrafya olarak tanımlanmıştır. Dolayısıyla Yahudilere has kılınmış ayrı anlamını taşıyan bir kutsiyetle çevrelenmiştir. Yahudiliğin Kudüs'e atfettiği kutsiyet, Yahudiliğe has kılınmış olma anlamında. Çünkü ilahilik, ilahi olanla temas etme Yahudiliğe has kılınmış olduğu için Kudüs'e Yahudiliğe has kılınmıştır. Dolayısıyla Yahudilerin hiçbir zaman Kudüs'e dönük bir çoğulcu perspektifi olmamıştır. Hristiyan yönetimine geçtikten sonra Roma'nın Hristiyanlaşmasıyla birlikte Hristiyanların da tekelci bir bakış açısıyla kendileri dışında bir inanç ve topluluğun yaşamasına izin vermediğini görüyoruz. Elbette Hristiyan toplumu açısından da Kudüs çok özel bir yere sahip. Kudüs ve çevresiyle birlikte değerlendirdiğimizde Hz. İsa'nın doğduğu topraklar olarak Beytüllahim, ilk vahiy aldığı yer olarak Eriha Tecrübe Dağı ve nihayet çarmıha gerildiği kabul edilen yer olarak Kudüs ve yeniden dünyaya gelerek Mesih'in krallığını kuracağı yer olarak Kıyamet Kilisesi'ni düşündüğümüzde Beni İsrail peygamberlerin diyarı olarak Filistin ve bunun küçük bir minyatür karşılığı olarak Kudüs Hristiyanlar açısından da elbette çok özel bir anlama sahip ve kutsal bir nitelik taşıyor. Ancak bu kutsallık kendisini yine Yahudilere benzer şekilde Hristiyanlara has kılma, sadece Hristiyanlara ait olma biçiminde ifade etmiştir. Ve dolayısıyla Müslümanlar 638'de Hazreti Ömer döneminde Kudüs'ü fethedene kadar Yahudilerin Kudüs'te ikametine izin verilmediğini, Yahudilerin sadece misafir olarak Kudüs'e gelebildiğini ve Yahudiler açısından kutsallık atfedilen tapınak tepesinin bir çöplüğe, özel olarak çöplüğe dönüştürüldüğünü görüyoruz.
Böyle baktığımız zaman Hazreti Peygamber'in Hazreti Ömer döneminde Kudüs'ün fethedilmesi ve bu fethin kansız gerçekleşmesi son derece önemli bir hadise. Bu gerçekleştikten sonra Hazreti Ömer'in namaz kılmak için Kıyamet Kilisesi'ni tercih etmeyerek ben müminlerin emiriyim, ben burada kılarsam Müslümanlar bunu taklit ederek burayı camiye çevirir demesi ve buna vazgeçerek hemen karşısında bir yerde namaz kılması, sonrasında Tapınak Tepesi'nin mezbeleliğe dönüştürüldüğünü görünce orayı ilk temizliğe başlayan kişinin Hazreti Ömer olması Müslümanların Kudüs'e bakışı konusunda bize bir fikir verir. Kudüs ve elbette etrafıyla birlikte mübarek kılınan Mescid-i Aksa Müslümanlar için çok özel bir yere sahip. Hazreti Peygamber'in İsra mucizesiyle oraya kadar gelmesi, bütün peygamberlerin ruhaniyetine riyaset ederek namaz kıldırması ve oradan miraca yükselmesi, adeta ilahi arşın yeryüzündeki görünümü olarak Mescid-i Aksa'nın belirginleşmesi Müslümanlar açısından en baştan itibaren Kudüs'ün Kabe'den sonra ikinci mukaddes mekan olarak inşa edilmiş olması ve bu yüzden de kıble değerini taşıması Müslümanlar açısından her zaman Kudüs'ün de bir harem olarak adlandırılması ve görülmesi sonucunu doğurmuştur. Müslümanların kutsiyeti Hristiyanlık ve Yahudiliğin kutsiyet algılamasından oldukça farklı. Çünkü Müslümanlar sadece üç özel mekan, harem olarak adlandırılan üç özel mekan dışında dünyevi olanla kutsal olanı birbirinden asla ayrıştırmaz. Çünkü ilahi olan her yerde adetullah olarak, sünnetullah olarak kendisini gösterir ve zaten ilahi olan dünyevi olanla hep beraberdir. Dünyevi olan diye bir şey yoktur. Her şey onun hesabına, onu ifade eder, onu tesbih eder. Bu anlamda varlıklardan yalıtılmış bir kutsallığın olmadığını görüyoruz. Bu çerçeve içerisinde bizatihi eşyaya kutsiyet atfedilmediğini, sadece üç mekanın bu açıdan istisna edildiğini söylemek gerekiyor. Müslümanların hakim olduğu bir Kudüs anlayışının çok açık bir şekilde çoğulcu olduğunu görüyoruz. Hristiyanlıktan ve Yahudilikten farklı olarak ta başından itibaren hem Müslümanlara hem Yahudilere Kudüs'te toplu olarak yaşama, varlıklarını devam ettirme ve kendi inanç ve ritüellerini serbestçe yapabilme hakkının ve serbestliğinin tanındığını görüyoruz.
Kudüs'ün aynı zamanda ilerleyen dönemlerde Haçlı Seferleri sonrasında el değiştirmesi de söz konusu. Evet. Bu tecrübeler içerisinde hem Avrupa'dan gelen Hristiyanların, Hristiyan akıncıların Kudüs'ü ele geçirdiklerinde şehirde yaptıkları düzenlemeler, hem de geri alınma sürecinde yaşananların Kudüs'te sebep olduğu dönüşümler nasıldı? Yani Haçlı seferleri sonucu Avrupalılar Kudüs'ü ele geçirdiklerinde oradaki Müslüman ve Yahudi toplumlara nasıl bir muamele yaptılar? Karşılığında Müslümanlar Kudüs'ü geri aldıklarında nasıl davrandılar?
Hristiyan toplumu açısından baktığımızda aslında Kudüs büyük bir ekonomik sömürünün ana motivasyonunu, kaynağını oluşturmuş, gerekçesini oluşturmuştur. Çünkü Kudüs'ü Müslümanların elinden alma, yeniden Hristiyanlara has kılma, Hristiyan topluluklardan bağış alarak, cennette mekan satarak, yer garanti ederek, endüljans karşılığında günahların affedilmesiyle ortaya çıkan çok güçlü bir finansman kaynağı oluşturmuş ve akınlar halinde Haçlı seferlerinin Kudüs'ü yeniden Hristiyanlaştırma amacına dönük olarak Müslüman toplumlarına büyük bir yağma, talan ve bir tür ikinci Moğol saldırısı olarak kendisini ortaya koyduğunu görüyoruz. 1099 yılında nihayet Kudüs'ü Fatimilerden ele geçirdiklerinde yeniden Hristiyanlaştırdıklarını, Mescid-i Aksa'yı kiliseye, Mescid-i Aksa esas itibariyle kiliseye dönüştürdüklerini söyleyerek şu notu ifade edelim. Mescid-i Aksa 144 dönümlük bir alanı ifade eder ve Mescid-i Aksa sadece bir mekanı ifade etmez. Bugün bizim Müslüman algısındaki Kıble Mescidi, Cuma Mescidi ya da Ömer Mescidi'nden ibaret değildir. Bunların da içinde olduğu 144 dönümlük alan hepsi eşit değerde, aynı değerde Mescid-i Aksa kavramını ifade eden hareme karşılık gelir. Dolayısıyla zihnimizde oluşan Mescid-i Aksa algısının herhangi bir mekanla özdeşleştirilmemesi gerekir. Haçlılar burayı ele geçirdikten sonra oradaki Kıble Mescidini kiliseye dönüştürmüşlerdir. Bu yüzden genel olarak yatay dikdörtgen mimarisi üzerinde mimarisine sahip olduğunu gördüğümüz camilerin orada tersine dikey bir dikdörtgen şekline dönüştüğünü, bunun da kiliseye dönüştürülmesinden kaynaklandığını hatırlamamız gerekiyor. Haçlılar Kudüs'ü ele geçirdiklerinde orada yaşayan bütün Müslüman ve Yahudileri kılıçtan geçirmiştir. Çocuk, kadın, erkek fark etmeksizin. Öyle ki tarihçiler Kudüs'ün sokaklarının kandan akan sellerin doldurduğu bir görünüme büründüğünü söyler. Kan akan sokaklar. 30 bin insanın yok edilmesi ve hiçbir şekilde ne Müslüman ne de Yahudi herhangi bir farklı inanç mensubunun yaşamasına izin verilmemesi. Sonrasında Kudüs'ün ele geçirilmesi, Müslümanlar tarafından yeniden fethedilmesi önemli bir hadise. Fethetmeye ahdeden Sultan Selahaddin'in Saraysız bir hükümdar olması, Kudüs'ü fethedinceye kadar beyazlar giymeyeceğini ve gülümsemeyeceğini söylemesi ve çok büyük bir özveri, cesaret ve ölçülülük, mütevazilik içerisinde Kudüs'ü fethetmesi, fethettikten sonra da çok cüzi bir fidye mukabilinde herkese serbestiyet tanıması, tarihin şerefle kaydedeceği, bizim de bugün övünçle hatırlayabileceğimiz sayfalardır. Elbette Kudüs ne zaman bize ait olmuştur sorusunu sorduğumuzda biz ne zaman Kudüs'e ait olduysak, Kudüs'ün manasını nefsimizde ne zaman yaşar hale geldiysek Kudüs'ün de o zaman bize ait olduğunu söyleyebiliriz. Kudüs bize ait olduğunda aslında aynı zamanda Yahudilere ve Hristiyanlara da ait olmuştur. Çünkü Müslümanlar ne Yahudilerin ne de Hristiyanların kutsallarını ortadan kaldırmamış, onlara dokunmamış, kendi ritüellerini icra etmelerine de engel olmamışlardır. Bu da tarihi olarak baktığımızda biricik bir hadisedir ve karşılığı yoktur. Dolayısıyla insanlık mirasına katkı açısından Kudüs sayfasına baktığımızda İslam tarihi altın bir sayfayı temsil eder.
Bu bir arada yaşayış zannediyorum 1917 yılında Kudüs'ün ve Filistin topraklarının Osmanlı'nın elinden çıkışına kadar devam ediyor. Evet. Belki ufak tefek bir takım hadiselerle Yahudilerin 20. yüzyılın başlarında başlayan göçlerin Araplarda yarattığı hoşnutsuzluklar da olsa bunun toplumsal bir çatışmaya dönüşmediğini görüyoruz 1917'ye kadar. Ardından gelen bir İngiliz manda idaresi ve kısa süreli bu 25 senelik manda idaresinin peşinde bir Arap-İsrail savaşı ve bu savaşın sonunda kurulan bir İsrail devletini görüyoruz. Ve tabii ki İsrail devletinin kuruluşundan bu yana sadece Kudüs meselesi değil, orada yaşarken oradan zorla göç ettirilen Filistinlilerin yaşadıkları mağduriyetler belki de bugün konuşmamızın yetmeyeceği kadar fazla. Programın sonunda bu Kudüs'teki yerinden edilen Filistinliler, şu anda toprakları işgal edilmekte olan Filistinliler ve genel olarak Arap-İsrail çatışması için önümüzde bizim ne gibi imkanlar var bu sorunu çözmemiz için bunu konuşalım ve böylece programı sonlandıralım.
Evet. Aslında 1917-11 aralığında İngilizler Kudüs'ü ele geçirdiklerinde Edmund Allenby, Kudüs'ü ele geçiren İngiliz komutan, Haçlı seferleri şimdi bitti demişti. 1917 İngiliz dış politika metinlerine baktığınızda çok yoğun bir şekilde Haçlı vurgusuyla karşılaşırsınız. Şam'ı ele geçirdiklerinde Selahaddin'in mezarını tekmeleyen komutan da aynı şeyi söylemişti. Dolayısıyla Kudüs'ün İngilizlerin eline geçmesi aslında Yahudi probleminin tırnak içerisinde Müslüman dünyaya ihraç edilmesi sonucunu verecek gelişmelerin başlangıç noktasını oluşturmasa da en önemli dönemecini temsil eder. Sonrasında nekbe olarak sonuçlanacak olan Filistinlilerin İsrail'in kuruluşuyla birlikte oradan zorla yerlerinden edilmeleri, göç ettirilmeleri, mülteci hale getirilmeleri. Bakın şu çok ibret verici bir sonuçtur. Zulme uğrayanların zalim olması kabul edilemeyecek bir şeydir. Yüzyıllar boyunca dışlanan, aşağılanan, zulme uğrayan bir topluluğun zalimleşmesi, aşağılaması ve kendisine uygulananları, özellikle Nazilerin kendilerine uyguladığı politikaların aynısını Filistinlilere karşı uygulamaları ibretle üzerinde düşünmemiz gereken bir noktadır. 1948'den bugüne Müslüman dünyanın zilleti, devletler ve siyasi düzeyde ortaya çıkan tablonun aslında bizi bir çözümsüzlükle kucaklamaya itmektedir. Bu çözümsüzlük aslında bizim manevi açıdan karşı karşıya kaldığımız açmazın da bir dışa vurumudur. Mescid-i Aksa bugün İsrail tarafından çevrelenmiş, her kapısında İsrail asker ve polisinin olduğu, burası da burada efendi biziz dedikleri ve Müslümanlar üzerinde manevi tahakküm uyguladıkları ve Mescid-i Aksa'nın yalnızlığı üzerinden temellüke açık bir durumda olduğu bir zaman kesitinde yaşıyoruz. Mescid-i Aksa dolayısıyla Kudüs, dolayısıyla Filistin'deki Müslümanların içine düşürüldüğü durum sadece onların meselesi değildir. Sadece Arapların meselesi değildir. Aslında sadece Müslümanların meselesi de değildir. Aslında insanlığın bir meselesidir. Ve insanlık ortak faydasında bir inanca ve bir topluma ve onun kutsallarına reva görülen bu gayri insani, ırkçı ve aşağılayıcı tutuma son verilememesi, güçlü olanın buna destek vermesi ve bu konuda pervasızca davranması aslında insanlığın da iddia ettiği değerlerin çok uzağında olduğunu ortaya koymaktadır. Amerika'da ortaya çıkan evangelist Hristiyan Siyonizminin yine Mesih inancıyla bağlantılı olarak Yahudi işgalini hem meşrulaştırması hem buna destek olması, sonrasında da Amerika'nın Trump yönetimiyle birlikte bunu resmi bir politika haline getirmesi ve nihayetinde Suudi Arabistan ve Körfez ülkelerinde ortaya çıkan ve İsrail'le eklemlenme sonucunu veren siyasi gelişmeler Müslümanlara evet, ateşe su taşıyan bir karınca olma ihtiyacını çok daha güncel ve aktüel bir şekilde dayatmaktadır. Bizim Duayla, namazla ve sabırla Allah'tan yardım dilememiz gerekiyor. Bu yardıma karşılık oluşabilmesi için de nefsimizi gerçek anlamda arındırmamız, Kudüs'ün manasıyla tevhid etmemiz, birleştirmemiz ve bu duaların birleşerek bir rahmet bulutuna dönüşmesi gerekiyor. Bu bir ümitsizlik zamanı değil, bezginlik ve yılgınlık zamanı değil. Yapabildiğimizi mutlaka yapma, ertelememe ve direnme azim ve irademizi her daim sürekli kılma ihtiyacımızın kendisini dayattığı bir dönem. Duanın vakti kaza olmadı. Dua etmeye devam etmek gerekiyor. Hem kavlen hem fiilen dua etmeye devam etmek gerekiyor. Bunu mutlaka sonuç doğuracağını ümit etmek gerekiyor. Sonuçta o sonucu yaratacak olan o sebepleri de yaratandır. Eğer Müslümanlar bu azim, bu direniş ve bu kararlılık içerisinde olurlarsa onları zafere taşıyacak olan şey maddi güçleri olmayacak, manevi üstünlükleri, insani ideallere bağlılıkları ve bunu pratik bir ahlakla ortaya koymaları olacaktır. Kudüs bu açıdan bizim aynamızdır.
Teşekkürler hocam. Evet, bugün Kudüs'ü ve Filistin'i konuştuk. Önümüzdeki programda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.